Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bahçe turu çekiyoruz. Şimdi lafı uzatmadan geçelim. Böyle dans ediyorum. Evet, ilk başta arkadaşlar ışığımıza başlayalım. Bizim şöyle çok tatlış bir ışığımız var. Ama bu ışığı pek göstermek istemiyorum. Yani doğru dokunmayacağım çünkü bana elektrik tepiyor. Evet. Sonra bizim burada şöyle çok beğendiğim, aşırı sevdiğim böyle çok tatlı bir ağacımız var. Böyle pembe pembe çiçekleri var. En sevdiğim renk pembe değil. En sevdiğim renk pembe. Sonra burada buranın sahibinin ismini unuttum. Hem Metin sanırım. Metin'in böyle Metin'in ofisi arkadaşlar. Metin abinin ofisi. Biz Metin'in abi <laughs> abi ya abi değil mi? <laughs> Unuttum. Abinin ofisine geliyoruz. Böyle orada falan oturup sohbet ediyoruz. Sonra bizim Emine diye bir ablamız var. O gazeteci. Onların burada gazeteleri var. Kaç tane gazeteleri var sayalım. Bir. Sonra burada böyle. Evet. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Burada gene gazete sorusu. Şurada bir tuvalet var. Benim aşağı tuvalete girse tuvalete çıktık buraya. Bakın. Öyle. Orada kartonlar var. Burada kaç tane ağaç aldığımı bilmiyorum. Ama sanırım iki tane ağaç var. Sonra arkadaşlar ben burada birazcık sessiz olacağım. Çünkü burada yılanlar var. Sonra şurada yılanlar var diye birazcık sessiz olacağım. Ama ben havaya bakıyorum. Ve ötesinde şurada kapının işareti var. Böyle. Şurada kapının için. Yani mesela burada gazete var. Sonra şöyle gidelim. Buradan kedileri besledikleri bir yer var sanırım. Sanırım içinde deprem oldu çünkü buranın içini görseniz gerçekten deprem yazıyor. Gelin değil mi? Şimdi burada bir tane daha Metin diye bir abimiz var. Metin, diğer Metin abimiz burada çalışıyor. Şöyle acaba gitsek kızar mı? Bir gidelim. Evet, gidelim. Çok korkuyorum ama sizin için gidiyorum arkadaşlar. Sizin için. Şöyle. Şöyle. Çok şey. Şimdi ışık hızıyla gidiyoruz. Işık hızıyla. Işık hızıyla.
Olsun bize birazcık çık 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 çık. Şimdi size buraları gezdireceğim. Ben böyle tozlu. Şöyle benim bildiğim kadarıyla burası spor alanı. Burada şöyle şeyler var. Şöyle. Sonra gelin arka tarafına geçelim. Koşuyoruz. Koşuyoruz. Koş. Ah, şurada şöyle bir araba var. Her zaman geliyor. Arkadaşlar burası bizim bahçemiz. Şöyle. Ama bahçede kaydırak ve sonra kırıldı. Şöyle ortasında şeylerimiz var. Biz buraya bir sürü ağaç ektik. Şöyle çok beğendim. Orada ben şöyle bir şey fark ettim. Burada çok güzel turuncu çiçekler açmış. Yani buraya da sulamıyorduk. Ha, yemin ediyorum burayı sulamıyorduk. Sonra gene bu tarafa geçelim. Sonra biz şuradaki çardakta mangal yapıyoruz. Gelin iyice bir göstereyim. Şimdi burada oturuyoruz. Ama sahalarımızdan beraber burada mangal yapıyoruz. Sonra geçelim. Burada babam mangalı yakıyor. Sonra oradaki bahçede yılanlar var diye oraya göstermek çok istemiyorum. Sonra bizim yani şimdi şuradan bir inelim. Bizim şöyle şurada bir ağacımız var. İşte pek tane onu bilmiyorum. İşte göstereyim. Burada da bir ağaçlar var. Arkadaşlar size bir anımızı anlatayım. Ama 3. kattan ağacın üzerine sandalye atmıştı kırıldığı için. Ve o sandalye şimdi düştü, çöpe attı öyle. Ve çok komik bir anı. Size bir şey söyleyeceğim. Çok üzülebilirsiniz. Bir videonun sonuna geldik. Artık görüşürüz. Bay bay.